Merhaba Zümrüt Hanım, nasılsınız?
Şahaneyim. Her şey mükemmel. Yalnız biraz servis yavaş. Bir de çayımı her gün limon atmayınca biraz sinir oluyorum. Yatağım da sert. Ama idare edeceğim. Nasıl onun bekliyorsa. Çıldırmak üzereyim. Her şey hazır mı, sen ondan haber ver. Çıkar artık beni buradan.
Hazır efendim, merak etmeyin.
Şermin Şapşal'ından ne haber? Son anda bir sürpriz yapmasın bize.
Maalesef hiçbir iz yok Zümrüt Hanım. Çeki bozduğuna dair de bir haber yok. Araştırmaya devam ediyoruz.
Bulun onu. Neyse, ifademin üzerinden geçecektik değil mi? Hadi.
Pasaportun neredeydi Şermin? Heyecandan sürekli unutuyorum.
Elbise dolabında çamaşır çekmecesinin en arkasına koymuştum.
Ya bir gören olursa?
Yok, olmaz. Zaten başka bir çarem de yok Serpil. Daha fazla kalamam, kaçmak zorundayım. Zümrüt Hanım şimdi peşime adam takmıştır bile. Eline geçirirse canımı bile kasteder.
Tamam peki Şermin.
Sağ ol. Dikkatli ol.
Buyur Necip Bey.
Sağ ol. Yiğit geldi mi? Göremedim onu.
Haber bile vermedim. Gelir de burada başını belaya koyar diye.
İyi düşünmüşsünüz.
Ben hazırım.
Ah, sen de mi geliyorsun kuzum?
Laf dinlemiyor ki.
İstirahat etmen gerekmez mi kızım?
Necip Bey, ben iyiyim. Hem ayrıca ben Yiğit'e bir söz verdim. Bugün oraya geleceğim ve o kadının ceza almasını izleyeceğim.
Toprak.
Geç kaldım, ben çıkıyorum.
Tamam, ısrar etme, istiyor. Hadi gidelim, hadi. Necip Bey.
Bir önceki duruşmada iddia makamının bütün tanıkları dinlendi. Görgü tanığı Şermin Engin'i çağırın.
Şermin Engin. Şermin Engin. Şermin Engin. Şermin Engin yok Sayın Hakim.
Sayın Hakim, söz alabilir miyim?
Buyurun.
Şermin Engin'in nerede olduğu hala tespit edilemedi. Üstelik yaşayıp yaşamadığı konusunda da tereddütlerimiz var. Sanık aleyhinde tanıklık etmemesi için Şermin Engin'e zarar verdirmiş olabilir.
Bunların hepsi asılsız iddialar hakim bey. Şermin Engin'in dinlenmesini biz talep ettik. Kendisi müvekkilinin masum olduğunu anlatabilecek tek kişidir.
Şermin Engin'in mahkemeye katılımı için adresine yeniden tebligat gönderilmesi uygun görülmüştür. Dosyaya eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır Sayın Hakim.
Zümrüt Taşkıran, hakkınızdaki suçlamaları duydunuz. Tanıkları dinlediniz. İfadenizde kararlı mısınız?
Evet hakim bey, kararlıyım. Münevver Yeşilyurt'u ben öldürmedim.
Kamera kayıtlarına göre Münevver Yeşilyurt'u ittiğiniz kesin olarak gözüküyor. Bunu nasıl izah edeceksiniz?
Kasten bir şey yapmadım. Kendimi korumaya çalıştım. Münevver ve ailesinin bana husumetleri vardı. Elimdeki servete göz koymuşlardı. Bundan eminim.
Yalan! Yalan, Allah belanı versin! Yılan! Her şey ortada, niye yalan konuşuyorsun, niye?
Teyze yapma, yapma.
Mahkeme düzenini bozmayınız lütfen. Söz vermeden kimse konuşamaz. Devam edin.
O gece Münevver'le evde yalnızdık. Birden başıma geldi. Seni öldüreceğim dedi ve beni boğmaya kalkıştı. Sonra ben elinden kurtulmak için kaçmaya başladım. Merdivenlerin başına gelince beni yakaladı. Ben ondan kurtulmaya çalışırken boğuştuk ve maalesef o olay cereyan etti. Gerçekten ben onu öldüremezdim zaten. Böyle bir şey yapacak bir insan değilim. İnanın bana. Sadece kendimi korumaya çalıştım.
Ben masumum.
Hakim Bey, müsaadenizle söz almak istiyorum.
Buyurun.
Müvekkilem olayı kendi açısından böyle değerlendirmektedir. Bütün delillerin aksini gösterdiği doğru ama yaşadığı büyük şoklar, kızlarının, eşlerinin vefatı ve akabinde yaşadıkları akıl sağlığında bir takım sorunlara neden olmuştur. Müvekkilem Zümrüt Hanım, Necip Ilgaz tarafından yaralandıktan sonra İngiltere'de tedavi görürken kendisine akıl sağlığı yerinde olmadığına dair rapor verilmiştir. Delil olarak mahkeme heyetine sunmak istiyorum.
Devam edin.
Hatta bu rapora binaen oğlu Kerem Ilgaz, müvekkilemin sahip olduğu holdingin yönetim kurulu başkanlığını almıştır. İsterseniz kendisini tanık olarak da dinleyebilirsiniz.
Değerlendirme yapmak için mahkemeye 10 dakika ara veriyorum.
İnanın hakim bey, ben masumum. Gerçekten masumum.
Masummuş. Seni parçalayacağım. Pis katil! Öldüreceğim seni!
Teyze yapma!
Yılan!
Çınar, Necip Bey'e selam söyle. Beni ziyarete gelsin. Karısını ihmal etmesin. Ben katil değilim ki. Ona söyle lütfen.
Katil! Yılan!
Necip Bey, rahatsız ettim ama mektup var size.
Kimden?
Bakmadım efendim.
Anladım kızım, sağ ol. Ver bakalım. Bunu da diğerleri gibi hemen yak.
Peki efendim.
İddia ettikleri gibi yönetime o raporu ben sundum. Ama söyledikleri boyutta bir rahatsızlığı yoktu annemin. Hatta yönetime vermemek için başka bir rapor sundu. Onda da depresyonda olduğu yazılıydı.
Sayın Hakim, bu ifade savunmanın iddiasını tamamen çürütüyor. Sanık aklı selim davranarak yönetimi devretmek istememiştir.
Bütün bunlar müvekkilemin uzun süredir ruh sağlığının yerinde olmadığını işaret ediyor hakim bey. Müvekkilemin akli dengesinin bozuk olduğu için cezai ehliyetinin olmadığına karar verilmesini talep ediyoruz.
Yalan konuşuyor hakim bey. Bu senden daha akıllı ya. Ne delisi? Numara yapıyor numara. Her şey ortada, siz neyin peşindesiniz ya?
Teyze.
Susun.
Ya bırak. Baksana deli numarası yapıyor, görmüyor musunuz mu ya? Yalan diyorum ben size, yalan.
Bu kadın dışarı at.
Vallahi yalan konuşuyor. Bırak, gitmem. Gitmem. Yılan. Katil. Allah belanı versin. Bırak.
İddia makamının ekleyeceği bir şey var mı?
Hayır hakim bey.
Savunma makamının eklemek istediği veya sormak istediği bir şey var mı?
Sorumuz yok.
Kerem Bey, yerinize geçebilirsiniz. Karar. Sanığın akli melekelerinin yerinde olup olmadığını anlamak için Adli Tıp Kurumu'ndan yeni bir rapor alınması uygun görülmüştür. Adı geçen Şermin Engin'in mahkemeye getirilip dinlenmesi için duruşmanın 4 Şubat 2014 tarihinde saat 13.30'da yapılmasına karar verilmiştir.
Hoş geldin Çınar. Ne güzel bir sürpriz.
Seni son kez uyarmaya geldim. Karımdan da, çocuklarımdan da uzak dur.
Lale'nin beni ziyaretinden bahsediyorsun herhalde. Ne var bunda bu kadar sinirlenecek?
Sen ne cüretle benden habersiz kızımı buraya getirtirsin.
Torunumu özledim, ziyaretime geldi. Lale gayet de mutluydu.
Artık torunlarını unutmaya başlasan iyi olur.
Unuttun galiba. Çocukların velayeti hala benim üzerimde. İstediğim zaman çağırırım, sana soracak değilim.
Şimdilik. Ama mahkeme nasıl olsa çocukları bir katile değil, babalarına verecek. Bu fikre yavaş yavaş alışsan iyi olur.
Ben katil değilim. Sadece sağlık sorunlarım var.
Katilsin Zümrüt Taşkıran. Sen bir katilsin ve cezanı çekeceksin. Bunun için ne gerekiyorsa yapacağım. Ailemden uzak dur. Bizi yıldıramazsın.
Yerinde olsam bu kadar emin konuşmazdım. Ne de olsa sağlık sorunlarım var. Yani elimden bir kaza falan çıkabilir.
Hiçbir şey yapamazsın.
İstediklerimi yaparsanız tabii ki yapmam.
Bir de benimle pazarlık mı ediyorsun?
Anlaşma diyelim. Tek tek çıkıp ruh sağlığımın yerinde olmadığını söylerseniz, lehime konuşursanız her şey tatlıya bağlanır.
Asla. Seninle asla işbirliği yapmam. Hiçbirimiz yapmayız.
Sen bilirsin. Ben de büyük bir zevkle başınıza bela olmaya devam edeceğim.
Hiçbir şey yapamazsın. Artık kurtuluşun yok. Ömrünün sonuna kadar burada çürüyeceksin.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun. Mektubu okudunuz mu?
Okudum kızım.
Ne yazmış peki? Yani eğer özel değilse.
Mühim bir şey değil. Kendince özür dilemeye çalışıyor. Hala bana olan sevdasından söz ediyor. Ama nafile.
Siz ne düşünüyorsunuz peki? Zümrüt Hanım'a yaptıkları kim bilir sizi ne kadar çok üzüyordur. Ama aşk bu. İnsan bazen aşık olunca kalbine söz geçiremiyor. Bazen yanlış olsa da.
Benim kalbimin aklıma diyecek lafı mı kaldı kızım? Onca acı, kin, nefret, her şeyi, bütün ümitleri yerle yeksan etti. Bir de baktım ki, ömürlük dediğim o sevdadan geriye sadece acılar kalmış.
Çok üzgünüm.
Ben de kızım. Ama yapacak bir şey yok. Zümrüt Hanım da umutlarını yitirecektir nasıl olsa. Gerçekle yüzleşecektir.
Aa Çınar, ne kadar hayırlı bir evlatsın sen. Kerem yok ama sen hep yanımdasın, sağ ol, beni yalnız bırakmıyorsun.
Kapa çeneni.
Konuşmak yasak.
Ne olur içerideki sonucu öğren. Kesin bir şeyler karıştırdı bu kadın. Baksana keyfi çok yerindeydi.
Tamam Çınar Bey, şansımı denerim.
Tamam ben çıkıyorum.
Buyur.
Ben şeye bakmıştım Yüksel Bey'e. Burada oturuyor dediler.
Yüksel yüksel yok burada.
Allah Allah nasıl olur? Bana buranın adresini verdiler. Burada oturması lazım.
Çek git. Asabımı bozma. Yüksel yüksel yok burada.
Ne sinirleniyorsun kardeşim hemen? Sana adam gibi soru sorduk, adam gibi cevap ver. Ne tersleniyorsun?
Çınar Bey.
Şermin!
Bas git. Yoksa kızı gebertirim.
Tamam sakin ol. Tamam sakin ol. Sakin ol. Bak sen de emir kulusun. Yanlış yapıyorsun.
Pazarlık yapma. Gel lan.
Ne olur bebekle anne.
Kapa kakanı.
Bak. Tamam. Gideceğim. Ama sen de sakin ol. İndir bıçağını. Sakin ol. Bundan sonrasını polise anlatırsın.
Mahkeme heyeti olarak durumu değerlendirdik.
Sayın Hakim, kararınızı açıklamadan önce bir tanık daha dinletmek istiyoruz. Şermin Engin.
Şermin Engin olayın tek görgü tanığı değil mi?
Sayın Hakim, Şermin Hanım'ın tanıklığı durumu değiştirmez. Raporda gördüğünüz üzere müvekkilimin cezai ehliyeti yoktur.
Şermin Engin gelsin. Kızım şöyle geç.
Gel bakalım. Ay, çok güzel oldu.
Elbisem de çok güzel.
Evet.
Benim de torunum olsaydı böyle giydirecektim, kuşatacaktım doğum gününde.
Teyzeciğim, bizim çocuklarımız da senin torunun sayılır.
Öyle tabii. Toprak iyi ki sen varsın kuzum. Sen olmasan ben ayakta duramazdım. Allah benim ömrümü alsın, sana versin.
İşte ne biçim laf öyle o. Söyleme böyle şeyler. Kızıyorum bak.
Tamam hadi. Pasta da olunca her şey hazır demek değil mi? Bir eksiğimiz kalmadı yani.
Yaşasın pasta.
Aa, dur bakalım küçük hanım. Ben sana izin vermeden aşağı inmek yok. Sonra pastanın sürprizi kaçar. Sen şimdi burada otur, Gülizar ablanı bekle, tamam mı? Gülizar Hanım!
Sonra sesleri duydum. Mutfaktan çıkmak için kapıyı araladım. Zümrüt Hanım, Münevver Hanım'ı merdivenden itiyordu. Münevver Hanım merdivenlerden yuvarlandı. Sonra
Kızım iyi misin sen?
ben Münevver Hanım'a yardım etmek istedim. Ama Zümrüt Hanım bana engel oldu. Bekleyeceğiz dedi. Ölmesini bekleyeceğiz dedi. Münevver Hanım o sırada yaşıyordu.
İnsanlık bu mu ya? Gerçekten Allah kahretsin böyle. Demiştir, her şey beklenir.
Sessiz olun. Bu olayın öncesinde Münevver Hanım'ın Zümrüt Hanım'la husumetine tanıklık ettiniz mi?
Hayır efendim. Zaten Münevver Hanım yalıya arada bir gelirdi. Yani Zümrüt Hanım'la pek karşılaşmazdı bile. Kimseye zararı yoktu. Bebeği olacaktı. Ama işte ben Zümrüt Hanım'ı engelleyebilseydim belki şu an hayatta olacaktı.
Pasta herhalde.
Buyurun. Merhaba. Merhaba. Geç kalmadım inşallah.
Kalmadın, hoş geldin Berna.
Hoş buldum. Animasyon için çocuklara birkaç kıyafet daha aldım.
İyi ettin. Mürvet abla sana çocukların odasını göstersin. Onlar da çok sıkılmışlardı. Şimdi seni görünce sevinecekler.
<laughs> Ben de onları çok özledim. Buyurun çıkalım.
Var mı bir haber? Arayan soran?
Yok teyze. Çınar daha aramadı. Demek ki mahkeme hala sürüyor. Bakalım.
Bu durumda sen de suça iştirak etmiş sayılırsın. Bunun farkındasın değil mi?
Evet efendim.
Ben bakarım.
Kız Mürüvvet bakar. Koşturup durma böyle artık.
Bir şey olmaz teyze.
Hah, buyurun. Nihayet geldiniz. Ben de endişelenmeye başlamıştım.
Malum İstanbul trafiği. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Buyurun siz mutfağa götürün, gerisini biz hallederiz.
İddia makamının ekleyeceği bir şey var mı?
Hayır Sayın Hakim.
Savunma makamının mahkeme heyetine sunacağı bir delil ya da tanığı var mı?
Hayır Sayın Hakim.
Karar. Mahkememiz tarafından 1346 nolu dosya incelenmiş, dosya kapsamındaki tüm deliller toplanmış olup iddia makamının tanıklarının da dinlenmesiyle sanık Zümrüt Ilgaz'ın Münevver Yeşilyurt'u kasten öldürmekten 20 yıl hapis cezasına oy birliğiyle karar verilmiştir.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
İyi günler.
Toprak bir baksana.
Geliyorum teyze.
Toprak Hanım. Zümrüt Hanım'ın selamı var.
Toprak!
Teyze! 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 Teyze!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.